Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan konut alacaklara yönelik iki kredi kampanyası yapıldığını duyurdu. Vatandaşlar yüzde sıfır seksen dokuz ve yüzde sıfır doksan dokuz faiz oranlarıyla on yıl vadeli olarak iki milyon liraya kadar kredi kullanabilecek. Yeni ev almak isteyenler hükümetin konut kredilerindeki oranları düşürmesini fırsat bildi. Pandemiden sonra düzenlenen gayrimenkul emlak fuarını ziyaret etti. Fuarda bütçelerine uygun projeleri inceledi.
Birçok kişi e, uzun vadeli e, konut kredileri alarak e, konut sahibi olmaya devam ediyorlar. Yani bu tür teşviklerin yapılması çok önemli. E, bizler de destekliyoruz.
Türkiye'nin satış odaklı fuarı olarak gerçekleştirilen gayrimenkul fuarında alıcı, satıcı ve yatırımcıyı buluşturan dört yüz elli konsept proje yer aldı.
Fuar gayet güzel, yoğun bir katılım var. Hem alıcı hem satıcı tarafında yoğun katılımlar var. Devletin de kredi oranlarının faizlerini düşürmesinden dolayı çok satış olacağını düşünüyorum. Ben de almayı düşünüyorum. Cazip bulduğum fırsatlar var. Burada takip ettiğim konutlar var. Bunları kontrol ediyorum burada.
Fuarda Türkiye'ye güven duyulduğu, bu sebeple de yabancıların da yatırım isteği içinde olduğu belirtildi. Türkiye'nin coğrafi olarak önemine dikkat çekildi.
Bu kadar güzelliğe sahip dünyada ikinci bir coğrafya yok. O yüzden inanıyoruz ki Türkiye'nin potansiyeli bu uluslararası yatırımlardan en fazla payı alabilecek ülke olma potansiyeli taşıyor. Bizler de bu gayrette çalışıyoruz.